Hepinize yeni bir videodan daha merhabalar arkadaşlar. Bugün gece mesaisindeydim. Daha fazla çekilişi bekletmemek için işten geldim. Sabah saat 6. Bilgisayarın başına oturdum. Ön çarımızı bir tohum attıralım. Burada biraz <laughs> KS gelmiş slotumuza. Fakat bence yine de iyi kasmış. 100'er tane ortalama kağıt kasmış. Yani kaç saat oldu? Bir 24 saat olmuş mudur? Olmamıştır herhalde ya. Yok olmadı ya. Dün 3'te mi? Dün gündüz mü oturttum? Tam hatırlamıyorum tarihi. 10 tane çünkü coin birikmiş bakın. 10 tane gold coin'imiz var. Kağıtlar var. Onlara çok şu an için dokunmuyorum. Hemen şöyle geçelim. NPC'yi satalım. Ya bunun şey aslında çok fazla bir masraf etmeden slottan para kazanma yolları. 50 yakın para kasmışız. Şöyle yaptığımızda totalde 67 mi görüyoruz. Yan çarlarla beraber hemen moradan'a geçtim. Şu an için potlarımız duruyor. Wolf'ümüz duruyor. RPR'lerimiz duruyor. Çok fazla KS de yemiyoruz. Warrior'lar koymuş slot ama tek atamayan Warrior'dan her türlü alıyoruz. Çünkü biz 7K'dan fazla vuruyoruz. Onlar o kadar fazla vuramıyor. Hemen şöyle bir gidelim. Yan çarlara bakacağım şimdi. Bu çarlarda ne kadar para birikmiş? Bunlara hiç bakmadım bankasına. Hemen bunu açtım. Bunda da gene 10 M birikmiş. Çünkü dün aslında bizim farm bu kadar fazla kasmamıştır. Doğru. Bu yaklaşık ne kadar sürelik biliyor musunuz? Akşamüstü 3'te başladı farma. Yani 12'de diye başladık diye düşünürsek yaklaşık 20 saatlik bir farmın eseri bu. Ya da 15-20 saat arası. 50 gibi fiyat kasmış. Güzel para bence. Kötü değil. Tek çardan bu fiyat. Yani düşünün böyle 8 çarınız olsa günlük 4 GB sadece buralardan nakit gelen para var. Ayrıca mining'in de attığı bir sürü para olacak. Yani 8 çarın toplam farmı attığınızda tek tek slotlara mining geliriyle beraber günlük 6-7 GB veya daha fazla 10 GB yakın para çıkardığı olabilir. Düzgün slotlar olursa tabii. Bu en dandik slotlardan biri takıldığımız ama dediğim gibi o slotlarda da en azından farm atabildiğimiz için takılıyoruz. Buna 26 tane atmış bakın. Mining bazen o kadar dengesiz atıyor ki. Yani aynı biriken gemler görüyorsunuz. 300, 600. Gene bunda da aynı birikmiş. Ama 26 adet atmış. Yani birine 10 adet atıyor. Birine 26 adet atıyor. Çok fark var. Bu biraz yorucu oluyor, yıpratıcı oluyor. Bakalım. Ne istiyor? Ha, paramız yokmuş tabii. 26 adeti satmadık NPC'ye. Hemen şöyle yapalım. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Uyanınca dediğim gibi tüm çarlardan toplayacağım tekrardan geriye kalanı. Ondan sonra tekrardan bunları da topladıklarımızı kırdırırız. Ne kadar para gelmiş bunu da gösteririz. Bunları hemen kırıyorum. Daha fazla sizi yormayayım. Devam.
Bir tane CHD atarsa onu da basarız. Geçen gün attı. Artı 6'ya kadar. Ulan var ya, ağzımızla çağırıyoruz. Artı 6'ya kadar düzden geçti. Trina'yla da 7 attık. Hellbreaker falan denemiştik. Onlar geçmedi. Ama CHD geçti. Biraz bir tık toparladı zararı. Yani bunu da attık. 15 tane bundan. 26 tane para vardı. Gene aynı kalır büyük ihtimal. Çok bir şey kırmadık çünkü. Tamam. Ne kadar oldu? 30 eme çıkmış. Güzel, güzel. Ya da artı 6'yı Trina'yla, artı 7'yi de Trina'yla deneriz. Ama önceliğimiz artı 5 olması. 5 olursa 6'ya da düzden atarız büyük ihtimalle. Çünkü bize maliyeti çok fazla bir şey değil. 4 oldu. 5 olacak büyük ihtimal. Aynen 5 oldu. Bunu 6'ya düzden atmak. Ya %100 varken 20 M harcayıp %100 bunu sahip olmak varken yakmanın mantığı var mı? Bence yok ama deneyelim. Sağlık olsun.
Bu bizim eşeğimiz.
Yandı. Dediğim gibi çok bazen zorluyoruz şansımızı. Olsun. 26 emimiz vardı. Şu an 11 emimiz var. Hemen bunu da bitirelim. Bu da kalmasın. <laughs> Bu ikisini nasıl atabiliyorsun erkek? Uçar da mining'e gitmesin. Bu da uğraşmasın. Otursun. Dediğim gibi bir 6-7 saat sonra kalkınca bunların hepsini tekrardan toparlarım. Şimdi gelelim YouTube tarafına. Son videomuzda sizden yorum istemiştim. Bu yorumların eşliğinde sizlere çekiliş yapacağımı söyledim. 5 tane 500 AB çekilişimiz vardı. Sağ olun, çok güzel yorumlar geldi. Yaklaşık 69 adet yorum olmuş. Benim için gayet iyi, gayet yeterli. Bunun bir tanesi benim. Geriye kalan 68 yorum da size ait. Buraya geldiğimde bu çekilişi başlattım ben. Buraya linkini yapıştırdığımda 5 tane kazanan belirleyeceğiz dedik. Yedeğe gerek yok, etikete de gerek yok. Her kullanıcı bir kere say. Çok fazla yorum atan varsa karışmasın diye. Buradan ileriye basıyoruz. Ücretsiz dene diyelim. Başka bir şeye gerek yok zaten burada. Devam et diyorum. Şimdi öncelikle tüm yorumları toparlıyor burada. Tamam, tüm yorumları toparladı. Sonuçlara başlayacağız şimdi. 8 saniyeden sonra başlayacak. Artık kime çıkarsa. Beğeni de istedik ama çok önemli değil. Yorum atmanız yeterli. Benim için çok fazla da insanları zorlamayalım. Şimdi sırayla çekiyor. Birinci kazananımız kim olacak?
8 saniye. Ahmet L8 i5 O durmak yok. Homco zorlamaya devam demiş. Çok güzel. İkinci kazananımız Süpersin devam demiş. Zabuza Kana. Devam. Üçüncü kazananımız Emre Çizgili iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederiz kendisine. Dördüncü kazananımız Sky Danger SS Kanka demiş. Çok teşekkürler. Son kazananı da Pentagon. Hadi bakalım şans yanımızda olsun demiş. Teşekkür ettik kendilerine. Bu gördüğünüz arkadaşlar yorumlarda herhangi bir Discord kullanıcı nickini ya da oyun içi kullanıcı nickini benimle paylaşırsa kendilerine kodları ileteceğim. Buradan ben onlara da yorumlardan yazacağım ki iletişime geçebilelim. Tamam, bu çekiliş kodunu da kopyalayalım. Sonuç linkini kopyalayalım ki videomuza yorum olarak yapıştıralım. Çekiliş sonuçları burada bu saat itibariyle çekildi. Videosu gün içinde yüklenecek. Herkese teşekkürler. Teşekkürler. Buraya yorumumuzu atalım. Çekiliş linkini de buraya yapıştıralım. Bir bakalım. Buraya tıkladığımızda sonuçları görebiliyoruz zaten, değil mi? Aynen. Kazananlar bu şekilde. Başka da bir şey yok. Ah, çekilişimi tamamladık. Mutlu oldum biraz. Rahatladım. Hemen çarımıza yine gelelim. Son bir bununla yapılacak bir şey var mı? Aynen 67'den paramız oldu. Bu cebimizde dursun. Çok fazla hani şu an yapılacak bir şey yok. En bow'umuz var. Plate setimiz var. Zaten PK atmıyoruz şu an fazla. Sadece farm odaklı oynuyoruz. 15 saatlik bir farmımızın sonucu 60M gibi para, güzel bir getiri aslında. 24 saate bulduğumuzda 80M gibi fiyatı görecek. Yani bunu da anlattığım gibi 8 çarla yapsanız 640M artı mininglerle beraber 10 GB muazzam bir para. Ama tabii biraz item koymak lazım. En azından Dex 9 set, Plate set ve ayrıca okçunun farm attığı bu kadar fazla slot yok. Ben size anlatıyorum ama okçuyla her yerde farm atamıyorsunuz. Nadir slotlar var. Mesela benim takıldığım slot. Birkaç tane de böyle slot var. Bunların yerine benim size farklı bir tavsiyem var. Tavsiyelerimi dinlemek isterseniz, tabii kulak asmak isterseniz. Ben yani şu an okçu yerine yapabiliyor olsam warrior yaparım arkadaşlar. Warrior'un farm atması o kadar kolay ve o kadar zevkli ki zaten yere vurmayla oynayacaksınız. Zaten mob çıkmadan ölüyor büyük ihtimalle. Hemen bir bakalım. Pazarda varsa Raptor, Rebic Raptorlar var mı pazar? Dün vardı, çok çok ucuza gidiyordu. Yani 1 GB gibi fiyatı vardı büyük ihtimalle.
Hemen bir tur daha bakacağım. Eğer görebilirsem, pazar SC'miz yok şu an. Çekiliş yapıyoruz. Size dağıtıyoruz AB'leri. Pazar SC'miz de yok. Bir sonraki videoda pazar SC'si de alırız inşallah. Burada Rev3 Raptor'ların hemen bakalım. Vay yok ki, niye yok hiç pazarda, ben öyle gezdim dolaştım bulamadım. Bir daha bakalım. Üzüldüm. Fiyat gösterecektik sadece. Ne yazık ki şu an göremiyorum. Büyük ihtimal vardır ama biz bulamamışızdır. Artı 7 CHD'leri kaçta alıyorlar? 150. Ah be, Trina ile deneseydik keşke. Hep aynı şeyi yapıyoruz. Ondan sonra ah be, vah be. Ne gerek var? Riske atmasan belki basmıştın. Artı 7 olmuştu. Şimdi shell'leri kaçtan alıyorlar? 68M'den, 80M'den. Şimdi şöyle Warrior Char'lara <clears throat> artı 7 yani Reb 3 Raptor koyduğumuz süreçte bir GB gibiydi. Ben fazla zorlamıyorum. Fiyatlarda kafamızı karıştırmasın. Bir GB olarak düşünebilirsiniz. Favoriler zaten 3-4 M pazarda. Bir tane de Old STR ne kalırsınız 50-60 M'de bulunur büyük ihtimal. Yani elleme var. Daha da düşüğe bulunur. Bunu da koyduğunuzda Char'ın şimdi mesela Priest arkadaşım var. Rev 2 Hellbreaker'ı var. Çok çok daha iyi bir silah Priest'te. Ama bakın efektif range'i 1.50. Yani Raptor her zaman daha uzun olduğu için bu adam slotu alıyor ve yere vurma range'i daha uzaktan vurmaya başladığı için bizimki Z'yi almadan <laughs> warrior yere vurmuş oluyor. Ve bundan dolayı bir tık farm atamıyor, geri kalıyor. Çocuk isyan ediyordu arkadaşım. Ondan dolayı benim tercihim Warrior'dan yana. Büyük ihtimal ben de bir tane Warrior yapabilirim. Çünkü miningler ayın 15'inde bitiyor. Bugün ayın kaçı? Hemen bir daha bakalım. Ayı göstermiyor herhalde ama. Ayın 12'si olmuş. 3 günümüz var mininglerin bitmesine. Yeniden hepsine mining çekemem. Çok masraflı olacak büyük ihtimalle. Çünkü 8 çara tekrar mining çekmem benim için en az 15K'ya yakın bir AB gidecek. Öyle bir birikimimiz, öyle bir şeyimiz yok şu an. Ve bundan dolayı da çarlara sadece geniye çekip, çünkü DC pireleri var zaten. 19 günü var. Sadece birer geniye çekip bir de item koyup warrior şeklinde slotlara bırakmayı düşünüyorum. Eğer mantıklıysa yorumlarda belirtin veya değilse mining koy diyorsanız tekrardan mining koyarım. Bu şekilde de devam ederim. Bakacağız. 2-3 günü var. Hesap yapacağız. En kötü item toplamaya başlayacağız. Warrior char'ları dizeceğiz. Burada ben videoyu durdurayım. İzlediğiniz için teşekkürler. Çekiliş kazanan arkadaşlara da şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Sadece yorumlara ben kullanıcı adı veya Discord linklerini bıraksınlar. Ben hepsinin bir önceki videoda yorumlarına cevap yazacağım. Oradan ulaşabilirler. Herkese iyi oyunlar dilerim.